Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınız için hazırlayabileceğiniz nefis bir yumurta kapama tarifimle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederken sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ekledim. Tereyağı iyice eridikten sonra hemen içerisine iki tane sivri biberi küçük küçük doğrayıp içerisine ekliyorum. Biberler sotelendikten sonra içerisine dört beş tane minik çeri domateslerim var. Onları ikiye böldükten sonra içerisine ilave ediyorum. Domateslerin üzerine damak zevkinize göre tuz ilave ettikten sonra hemen tavanın kapağını kapatarak domatesler yumuşayana dek pişirmeye bırakıyorum. Domateslerin diğer yüzünü çevirip üzerine tuz ekledikten sonra hemen sebzelerimi kenara alarak üç tane yumurtayı haşlamıştım. Kabuklarını soyup yumurtaları ikiye kestikten sonra tavamın orta kısmına ilave ediyorum. Yumurta sayısını evinizdeki kişi sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz.
Hemen üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirinden serpiştirdikten sonra damak zevkinize göre dilediğiniz baharatları ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Ben kırmızı toz biber ilave ettim. Tavanın kapağını kapatarak kaşarlar iyice yumuşayıp piştikten sonra kahvaltılık tarifimiz artık servis için hazır. Bugün sizlerle evinizdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizler tarifimi izlerken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.